Dostlar selamlar. Maç sonu yine Erdal abiyle beraber size saygımızdan şu an buradayız. Maç bitti. Maçtan sonra Erdal abiyle ikimiz de aynı şeyi söyledik. Ne konuşacağız? Ben kendi adıma bilmiyorum. Günün sonunda hepimiz taraftarız ve yani burada az çok bir arkadaş ortamı oluştu, bir saygı ortamı oluştu. Size duyduğumuz saygı sebebiyle buradayız. Abi hoş geldin demeyi isterdim de ya. Ne diyeyim abi?
Biz daha çok uğraşıyoruz ya.
Böyle bir şey yok yani.
Vallahi bak.
Yok.
<laughs> Gülüyorum sinirden. Biz daha çok uğraşıyoruz yemin ediyorum.
Yani izahı yok. Gerçekten saha içi falan anlatmak isterim.
Ya bak. Ya bak. Ya bak. Yok, biri bir şey söyleyeceğiz. Söylemezse olmaz. Bir şey söyleyeceğiz. Söylemezsek olmaz bu iş. Böyle bir şey yok. Maç önünde dinleyenler biliyordur zaten. Ne dedik? Hakim olman lazım bu oyunda. Oldun. Ama ön taraf yumuşak. Biraz kalıyor. Hani santrafor'da Serdar olsa daha mı iyi olur? Ben aynen direkt bunu söyledim. Ön tarafta bir şey yapamadın. Gittin saçma salak bir tane gol yedin. Penaltı kırmızı. Aslında böyle bir 20 dakika 25 dakika fena değil. Alıyorsun, devam ediyor. Atak devamlılığı var. Önde bir şey yapamıyor. Yanaşmalar fena değil. Onlar fena değil. Ya adam 9 kişi kalmış. Maç bir devre olmuş. Adam değiştirmiyorsun. Oğlum buraya bir tane bir gelmeyecek mi aklı başında ya? Ben anlamıyorum ya. Nazım oyunu tamamlıyor.
Abi
Onu çıkartıyorsun. Sosa oyunda duruyor. Bilmem ne. Bari stoperi gönder ileriye. Hiçbir halt bilmiyorsan. Adam 9 santrafor koya koya şampiyon oldu.
takım bakımı geçtim bak. Abi kramponunu düzgün seçemiyor şu takım. Kramponunu düzgün seçemedi takım ya. Kayıyor herkes oyunda.
Ha, ne oldu?
Kramponunu düzgün seçemeyen takım ya.
Krampon. Krampon. Hepiniz ayakta duramıyorsunuz.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Fit değil, fit değil bazı oyuncular. İrfan fit değilsin. Allah Allah ya. Yok ya ben söyledim en baştan beri yani.
Yazık günah.
Hoca tamam, hoca tamam, hoca tamam.
Gerçekten yazık günah.
Ne dedik biz burada? Sen hocanı böyle basın toplantısında taktik değiştir diye yersen, bilmem ne yersen, oyuncu ne olur dedim ben sana? Oyuncu suçlu bulur. Aa, suçlu budur der. Tamam mı? Aa der, bir şey olursa nasıl olsa hoca buydu der. Tamam mı?
Mesela ben bu soruya ne cevap vereceğim şimdi?
Böyle olmaz. Hı?
Aslan Bey'in sorusuna ne cevap vereceğim? Taç atışları niye çizgiye değil geriye doğru kullanıldı hep?
Ya.
Hiç mi akıllı futbolcu yok sahada? Aslan Bey bir soruyla cevap vereyim sizin sorunuza. Niye bütün kornerler ön direğe açılıyor? Yani artık Fenerbahçe'nin ön direğe korner atacağını bilmeyen kimse mi kaldı?
Bir dakika.
En son golü Caner'in ortasında Gökhan attı orada. Hala ön direğe orta. Ya bu duran top organizasyonunu kimse çalışmıyor mu takımda ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur abi.
Kim veriyor bu değişiklik kararlarını? Ben bir futbol adamının bu kadar yanlış yapacağına inanmıyorum.
Bilmiyorum.
Kim veriyor abi? Kim veriyor bu kararları burada? Kim değiştiriyor adam? Kim ne yapıyor? Ben bir futbol adamının bu kadar şey duracağına inanmıyorum. İnanmıyorum ya. Net inanmıyorum. Bu kadar bilmiyor olamaz. Bu nasıl? Bu ne rezalet ya? Ya 9 kişi kalmış adama ne yaparsın biliyor musun? Kenara inersin. Tamam mı? Orta yaparsın. Orta yapman için içeride fizikli adamın olacak. Bir, bitti. 2, şut atarsın. 3, ani ters top atarsın.
Önce ikinci yarı için forvetle başlarsın. Serdar Dursun'u kaçta aldık ya?
Bu ya. Ya bırak Serdar'ı. Serdar yetmez ki. 9 kişi lan. Volkan değişiklik yapıyor devre arası 2 tane.
Tabii canım. Biliyor başına geleceği çünkü.
Volkan da demiştir. Ulan demiş ne yapıyor bu? Niye sokmadı hala? Ona önlem alıyor Volkan yani. Ne dersin? Serdar girer, bilmem ne girer. Nazım maçı bitiriyor. Gol lazım sana. Sosa'yı tutuyor. Ne yapacaksın sen Sosa'yı? Ne yapacaksın? Niye Pelkas'ı çıkartıyorsun misal yani? Nazım'ı çıkar. Kim alıyorsun? Osayi mi alıyorsun? Mosai'yi mi alıyorsun? Burak'ı mı alıyorsun? Olmuyor ya.
Yalnız abi hiç bilmiyorum. Yani popülist söylem de olsun istemiyorum ama Burak Kapacak ne durumda bilmiyorum ama şu anki bu oynayan Nazım'dan iyi değilse o da gitsin Ocak'ta. Nasıl oynadığını bilmiyorum.
Hayır bak tekrar ediyorum.
Hoca gözüyle bakıyorum. Ya şu Nazım'ı kessin abi direkt.
Bak tekrar ediyorum. Bak tekrar ediyorum. Maç başladı. Çıktın. Top yaptın. Yakın oynadın. Çünkü öyle oynaman lazım. Oynadın. Stoperler öne doğru yanaşıyor, yanaştı. İkinci topları alıyorum. Bir tane araya sarktı bir tane. Onun dışındaki olur o. Başka hiçbir şeyin yok. Ama ön tarafta yaratamıyorsun. Niye yaratamıyorsun? Tabii Valencia sakatlıktan çıktı. O başka. Kuvvet eksiği vardır. Normaldir. Serdar yok. Eyvallah. Tamam mı? Eyvallah. Crespo'yu niye oynatmıyorsun en baştan ya? Oyuna bile sokmadın be çocuğu. Nerede adalet?
Kim veriyor bu kararları? Kim veriyor?
Acilen bir sonraki maça takımda hocayla çıkalım. Gerçek bir hocayla çıkalım. Yoksa olmayacak.
Kim veriyor bu kararları? Kim veriyor? Niye soruyorum biliyor musun ısrarla bu soruyu?
Böyle bir şey olur mu?
Kim veriyorsa vallahi billahi yanaşmasın bir daha buralara.
Doğru.
El birliğiyle bütün futbol şubesinin içine ettiniz. Tebrik ediyorum hepinizi ya. Vallahi billahi helal olsun. Ya bu kadar bilmezlik dünya tarihinde var, ne kadar vardır bilmiyorum yani. Bak özellikle soruyorum. Kim veriyor bu kararları?
Şeyi de söyleyeyim.
Fail olur.
Yani Fenerbahçe kötü oynar, iyi oynar. O gol de goldü. Bence. O kendi yorumumdur benim. Serdar Dursun'un orada faulünü görmedim ben. Ama ondan ayrı da 11'e 9 oynuyorsun, maçı kazanman gerekir. O ayrı. Onun faul olmadığı da bende ayrıdır. Ben orada faul falan da görmedim bu arada.
Nerede? Golde mi?
Serdar Dursun'un golünde ben faul falan görmedim.
Ya faul yok orada ya. Penaltıya da bilmem. Kırmızı kart. Topla oynama niyeti olan bir oyuncu son adamsa ya da gole engel olursa, penaltı olursa, gole oynama niyeti varsa adamın, o zaman kırmızı olmaz. Gole oynama niyeti var mı havada böyle el tutan adamın? Yok. Kırmızı kart.
Ne tabii canım. Onu tartışmam zaten. Sözün var mı abi? Benim yok çünkü.
Yok abi, ne sözü? Ne sözü? Tebrik ediyorum böyle bu rezaleti. Oyuncular da bak ne dedim bak. Ersin ne dedim ben burada? Sen gidip basın toplantısı yaparsan hocaya dedik ki oyunumuzu değiştir. Dört dizilişi değiştir. Biz burada en çok belki üçlü oynanır mı dediğinde bu oyuncunun üçlüyle dörtlüyle alakası yoktur diyen insanlarız. En çok. Sen gidip hocanı biz konuştuk, sistemi değiştir dedik. Onu oynat dedik, bunu böyle faydalan dedik dersen, bak dersen sen o hocayı yok edersin. Tamam mı? Sen o hocayı yok edersin. Oyuncu böyle der bak. Oo diyecek, tamam. Güzel diyecek. Faili buldun. Orada yapılması gereken iş bilmek nedir biliyor musun? İş bilmek. Gidersin içeride sıkıntı mı var takımda? Sıkıntı var. Gidersin hocayla içeride konuşursun. Dersin kardeşim bu niye böyle? Başka bir şeyler deneyelim. Bilmem ne falan filan. Bak konuşursun. Bunda sıkıntı yok. Ama çıkarsın basına, taraftarın önüne dersin ki hocayı da ben getirdim. Oyuncuları da ben aldım. Sorumlu benim.
Bitti.
Bir şey derse bana diyeceksiniz kardeşim. Ha biz de konuşuyoruz içeride. Toplayacağız. Göreceksiniz dersin. Dersin. O hoca da o oyuncu da sana mahcup olur. Ayrıca oyuncu diyecek ki bak oyuncu diyecek ki ya bu hoca tamam şu başkan duruyor biz falan demeyelim. Sen böyle deyince oyuncu da affedersin bilmem ne demez oyuncuyu. Basit tabirle.
İş bilmezlik budur işte.
Fenerbahçe Süper Lig'de rakibinin 2 ve üzeri kırmızı kart gördüğü son 3 Süper Lig maçında galibiyet alamadı. Ki bu hikayenin bir önceki senede de Konya maçı var. Aynı hocayla.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Adam 9 kişi kalmış. Tamam mı? Adam 9 kişi kalmış. Önce oyuncu değiştirmiyor. Tamam mı? Ondan sonra forvet gibi oralarda gezen işte Pelkas'ı alıyor oyundan. Bak değiştirmiyor hiçbir şeyi. Serdar'ı sokuyor.
İkinci forvet gibi geziyor. Değil mi?
Tamam mı? Mesut'u sol açığa alıyor. <laughs> Mesut'u sol açığa alıyor. Bak ya bak bombaya bak. Ya bir şey söyleyeyim sana. Şunu yapsa derim ki ne bileyim Osayi at kenarıya. Bir kenara da bilmem neyini at. Tamam falan. Öne de iç üçlü olsun, arkada da ikili olsun. Bassınlar. Al kaldır oyna yani. Ne olacak? Ne olacak? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi yani?
Ben bu maça dair daha fazla kafa patlatmak istemiyorum ya.
Ya tamam abi. Vallahi billahi artık konuşmak istemiyorum ya.
Bak, yani gerçekten
Millet de bana takmış kafayı. Bir de bana da takıyor kafayı millet.
geride bırakmak istiyorum.
Kafayı yemişler.
Geride bırakmak istiyorum sadece abi bu maçı. Nasıl olacak bilmiyorum ama.
Yo yo bana da takmışlar. Hayır hayır bana da takmışlar, kafayı yemişler. Ben şöyle dedim ya, oyun fena değil. Yanaşmamız böyle geniş falan değil yani maçın başında. Fena değildi hakikaten öyleydi yani. Haberi oralarda geziyorsun, topları alıyorsun, devam ediyorsun. Ama o başka konu. 9 kişi kaldı adam artık.
İkinci forvet dakika kaçta alıyorsun? Ah, açıklamalar geldi. Sosa. Gerçekten maçla ilgili konuşacak hiçbir şey yok. İçinde bulunduğumuz bu durum utanç verici. Sosa da gelmiş. Üçümüzden biri gibi, ikimizden biri gibi ortamıza oturmuş konuşuyor. Güzel. Birinin bunu demesi lazım. Teşekkür ederim Sosa. Mecbur olduğum için buradayım. Maçla ilgili söyleyecek tek kelime bile yok. Helal olsun Sosa'ya. Sosa delikanlı adammış abi. Tek kelimesi bile yok. Benim de yoktu çünkü bu yayına girerken hala yok. Teşekkürler Sosa.
İnsan kaliten kadar güçlüsündür futbolda. İnsan kaliten. Profesyonel şube. Bırak bizde kaliteyi. Kaliteler gidiyor. Daha da söyleyecek hiçbir şey yok. Tamam. Evet.
Biz sizler için buradaydık. 10 dakika dedik. 11 dakika oldu. Bizi affedin çünkü günün sonunda biz buradan para kazanan, burada olmak zorunda olan insanlar değiliz. Biz sizlerle beraber burada mutlu olduğu için olan insanlarız. İyi günde olduğu gibi kötü günde de burada sizinle olmak bizim başımızın borcu. Kötü günde bugünse bugün de sizdeyiz. Ama erken kapatacağız. Bir sonraki maça kadar kendinize çok iyi bakın chat. Dikkatli olun, hoşça kalın.